Evet, avukatımız Umut Metin stüdyomuzda, hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk, hoş bulduk Nur Hanım, sağ olun.
Size soracağımız çok soru var. Sevgili Fatih Polat'la beraber karşılıklı olarak ki seyircilerimiz de katılacaktır. Lütfen sevgili seyircilerimiz, siz de sormak istedikleriniz soruyu, sormak istediğiniz soruyu sorun. Çünkü bilgilenerek güçlenmek istiyoruz. Şimdi bugün e, gazete başlıklarında da okuduk. Mesela bir e, gazetenin manşetinde şu vardı. Havuz yapmak için kolonları kesiyor. Yukarısını da çocuk bahçesi yapmak için binanın yine kolonlarını kesiyor. Burada tabii çok haberle karşı karşıya kalıyoruz ama depremde oluşan bu hasarlardan biz müteahhitleri konuşuyoruz. Kimler sorumlu?
Ee, Nur Hanım şöyle, aslında sorunuz e, o kadar hayatın kendisine dokunuyor ki biz e, bu sürece baktığımızda aslında hiçbirimizin çok da masum olmadığını görüyoruz. Sadece müteahhitleri bulup, müteahhitleri yaftalayarak, sadece onların hata yaptığını düşünerek bu işin hukuki nitelemesini yapmak çok sağlıklı olmaz. Eğer kim yaşadığı yerde bir kolon kestiyse, ister market için yapmış olsun, bir ticarethane için yapmış olsun, isterse işte havuz örneğinde verdiğiniz gibi kendi yaşam alanını genişletmek için yapıyor olsun bunu. Hı hı. Bu doğru bir şey değildir. Bakın bilimin, fennin baktığı yere kendi zihniyetine, keyfine göre kişinin müdahale etmesi, o binada diğer yaşayan insanların hayatını, canını riske atmasını nasıl e, makul ve mazur görebileceğiz?
Hiçe sayması.
Elbette bunun hukuki sorumluluğu var. Elbette bundan kim yaptıysa bunu, havuzsa havuz için bunu yapan, işte evini genişletmek içinse kolunu bu şekilde kesen, dükkanında bulunup dükkanında daha geniş anlatmak için bunu yapan elbette sorumlu. Ama bu sorumlular sadece bu kolonu kesenler vesaire değil. Aslında hukuken muhataplarımız oldukça fazla.
Şimdi ben izniniz olursa Sayın Hocam merhaba.
Merhaba.
Şimdi şu konuda danışmak isterim size. Şimdi ben deprem sonrası bu işin hukuki boyutunu okudum. Ben hukukçu değilim. Ee, şunu merak ediyorum. Taksirle adam öldürme ne demektir? Bu müteahhitler dediğimiz hepsi için söylemiyoruz. Biz çürük elmaları anlatıyoruz.
Kesinlikle, kesinlikle.
İşini çok dürüst yapan toplumumuzda çok iyi müteahhitlerimiz var.
Kesinlikle.
Dünyaca ünlü müteahhitlerimiz, iş insanlarımız var. Peki bu insanlar taksirle adam öldürmekten mi ne olduğunu açıklayacaksınız ama bu insanlar en fazla kaç yıl hapis cezası alacak? Şu an arkadaşlarımız ekranda gösteriyor. Hatay'da Rönesans denilen bir sitenin inşaatı. Yaklaşık bin iki yüz kişi bu inşaatta, ekranları başında izleyicilerimizin görmüş olduğu bu sitede öldü efendim. Bir müteahhit havalimanında e, Sırbistan'a kaçmak üzereyken buraların sorumlusuymuş, yakalandı. Bu kişi nasıl yargılanacak?
Şöyle, e, bizim taksir kelimesinden anladığımız kusurdur. Vatandaş, insanımız kusur olarak anlayabilir. Evet. Birisi eğer kusuruyla bir davranışta bulunduysa bunu kasten yapana göre daha hafif ceza alır.
Kaç yıl?
Şimdi o fiile göre adam öldürme sonucu ortaya çıktığı için burada her bir kişinin ölümünün ayrı ayrı değerlendirilmesi gerekir. Bunların birleşimi her bir kişinin.
Her bir kişinin.
Ama şöyle bir durumumuz var. Şimdi biz burada taksirden başlamamalıyız. Bizim başlangıç noktamızın asla taksir olmaması gerekiyor. Bu hakimler, savcılar için de böyle, avukatlar için de böyle. Burada vatandaşın hakkını savunacak avukat meslektaşlarım olacak. Ve savcılıklara şikayet dilekçelerini sunacaklar. Orada bulunulması gereken seviye Bilinç olası kast seviyesidir. Yani ben yapayım bir şey olmaz. Zaten ben fen kurallarına uymasam da, yönetmeliğe uymasam da ya Allah korur hiçbir şey olmaz gibi düşünenler.
İskanı alırım, belediyeden onayları alırım.
O yüzden burada taksir meselesinin daha sonra düşünülmesi gerekiyor. Hakimler bakacaklardır her bir dosya özelinde. Müteahhitler yönetmeliğe uydu ise bunu yapan müteahhit belki de uydu ama bina zarar gördü. O zaman müteahhite bir şey söyleyemeyiz. Müteahhit yapılması gereken hukukun ona uymasını söylediği kurallara uyduysa buna hukuksuz davrandığını söyleyebilir miyiz? Hayır. Ama her kim yönetmeliği dikkate almadıysa, müteahhitse müteahhit, yapı denetim firmasıysa, denetim görevini layıkıyla yapmadıysa o. Bunların hepsi olası kasttan sorumlulukla muhatap kalması gerekir. Başlangıç seviyemiz budur.
Peki hocam, çok iyi anladım. Peki bir şey daha izninizle sormak isterim Nur Hanım. Ee, şimdi mevcut durumda az önce arkadaşlarımız gösterdi. Sadece bir sitede bin iki yüz kişi hayatını yaklaşık kaybetti. Şimdi bu kişi belediyeden projesini onaylatıyor. Yapı denetim firmasından her şey on numaradır diye raporlarını alıyor. Sonra belediyeye gidiyor, bak diyor ben her şeyi on numara yaptım. Belediye geliyor, belediyenin imar müdürlüğünün işte ilgili mühendis arkadaşlar geliyor. Diyorlar ki evet diyor biz bu e, binayı deprem kurallarına uygun olarak yapıldığını onaylıyoruz. İskan ne demektir? İskan belgesi artık ya, yaşayabilirsin demektir.
Kesinlikle.
İskan belgesini de veriyor. Şimdi bu müteahhit de gözaltına alınıyor ve sonra cezaevine giriyor. Şimdi sizin anlattığınızdan ben şunu anlıyorum. Dediniz ya her şeyi bir şekilde raporlarını aldıysa o zaman bu bin iki yüz kişinin ölmüş olduğu bu binadan bu kişi taksirle yani kusurlu bir iş, ben bunu anlıyorum. Ben avukat değilim, hakim değilim. Sadece bilgi almak için soruyor.
Tabii tabii. Tabii tabii.
Siz daha iyi biliyorsunuz. Vatandaşın da merak ettiğini sormaya çalışıyorum. Şimdi bin iki yüz kişi öldü, bir tane müteahhit var. Bu adam bütün raporlarını belediyeden aldı.
Evet.
Belediye başkanı da onay verdi, imar müdürü de onay verdi, verdi, verdi. Elinde bütün evraklar çıkacaklar belediye. Diyecekler ki bak burada. Bu kişi ne olacak sonuçta, ne ceza alacak?
Evet. Belge bir takım süreçlerin ilerlemesi için ihtiyaçtır.
Hepsinin normal olduğunu düşünüyoruz.
Tabii bir düşünelim. Şimdi belgeler imzalanmış durumda. Her şey çok sağlıklı yapıldı diye kayıtlandı. Peki gerçeklikle belge uyumlu mu? Bizim başla, başlayacağımız yer belge değildir. Belgelerin zaten olduğunu düşünüyoruz. Bu, buralarda yaşam imkanı verildiyse, buralarda insanlara buralar satıldıysa muhtemelen zaten hepsinin belgeleri ya da birçoğunun belgeleri tamdır. Bakın belge arayışı bizi sağlıklı bir yere götürmez. Bizim arayacağımız yer ilk başta özellikle bugünlerde bu enkazlardaki tespit çalışmaları.
Evet.
Numune alımı.
Evet.
Aslında şey de çok önemli. Mesela evi yıkılan ve oturmayacak halde olanlar evet. ne yapması gerekiyor? Nereye başvuracak? Neler yapacak?
Anlatacağım. Onu hepsini, hepsini anlatırım çünkü çok faydalı olacaktır.
Hakları neler?
Hani vatandaşın derdi orası.
Lütfen.
Bakın biz buradayız. Bir program yapıyoruz ama oradaki acıyı tam hissedebiliyor muyuz bilmiyorum. Hissediyorum. Ben yürekten hissediyorum. Sizler de hissediyorsunuz. Görüyorum. Ama oradaki insan belki bizi izlerken şu an peki ben ne yapacağım? Alt üst olan binam değil hayatım aynı zamanda diyor ve ona bir çözüm ihtiyacı var. Şimdi bence şuradan başlamak lazım. İlk iş enkazda tespitin sağlıklı yapılmasını sağlamak. Savcılık, Adalet Bakanlığı tarafından çok sayıda hakim ve savcı görevlendirmesi yapıldı. Ama bina sayısı, enkaz sayısı o kadar fazla ki üç yüz beş yüz savcının yapabileceği iş değil. Oraya bilir kişiler lazım, teknik elemanlar lazım. Çünkü savcı olarak gittiniz, çok iyi hukuk biliyorsunuz ama inşaattan anlamazsınız ki.
İnşaatı anlayan kişilerin orada olması lazım. Hem de kaç kişi? En az üç kişi olması lazım. İnşaat mühendisi olacak, belki mimar olacak, makine mühendisi olacak, belki zemin etüdü açısından birilerinin olması lazım. Burada binaya bir kere zemin açısından müsaade edilmiş olması sağlıklı mıydı? Bunu birinin bilmesi lazım. Sonrasında belgelere de bakılacak elbette. Ama bizim asıl başlayacağımız yer işçilik doğru mu? Beton doğru mu? İşte yapılan uygulamalarda hata var mı? Oradan başladıktan sonra ilerleyeceğiz. Yoksa biz belgeler üzerinden bence çok ilerlemeyeceğiz.
Peki bu Sayın Hocam, bu bahsetmiş olduğunuz e, işçiliğin, malzemenin uygunluğu, malzemenin mukavemeti vesaire, bunlar inşaat yapılırken denetleniyor mu?
Belgeler dosyada bulunacak sadece.
İnşaat sırasında mı denetleniyor?
Ee, teorik olarak bunlar denetleniyor. Bugün biz burada e, programdayken şu an yapılmakta olan tüm inşaatlar teorik olarak denetleniyor. Ama biz uygulamada bir şey gördük. Bir de hayatın gerçeği var. Denetlenmemiş. Eğer denetlenmiş olsaydı bizim yönetmeliğimiz, çünkü sağlıklı binaların fen ve bilim kurallarına uygun, hepimizin deprem olurken aslında sizin az önce söylediğiniz gibi kaçmak için değil, korunmak için bulmamız gereken binalarımızdan uzaklaştığımızı gösterdi. Bu sonuca geldik. Böyle bir çelişki, yaman bir çelişki oluştu.
Maalesef.
O halde denetlenmemiş. Şimdi şunu yapacağız. Bakın ülkede en çok olması gereken şey şu. Görevini iyi yapanlarla yapmayanlar ayırt edeceğiz. Bu vicdanın da istediği bir şeydir, hukukun da istediği bir şeydir.
Doğru.
Kim? Çünkü binaların çok önemli bir kısmı da son yıllarda yapılanlar. Yönetmeliği dikkate alması gerekirdi. Kim dikkate almadıysa...
Çok özür dilerim.
iki bin sonrası, iki
Şu anda
Evet.
bin yılı sonrası yapılanlar değil mi?
ekranda bir görüntü var. Evet. Gözüme takıldığı için Nur Hanım bakın.
Buyurun.
Şimdi bu binayı yapan kişi de Sayın Hocamızın az önce söylemiş olduğu gibi iskanı almış, yapı denetim firmaları bakmış, onlar bakmış, bunlar bakmış. Şimdi niye?
Yapılmış, onay almış ki bu bina yapılmış.
Tabii.
Evet, evet.
Şimdi bakın, şimdi bakın şu malzemenin bakın şey, şey olma özelliği, mukavemeti gitmiş bir kere. Hani bunun inşaat malzemesi olma özelliği bitmiş. Bakın elle, sadece parmağıyla bakın. Şimdi e, bu demirler de tel haline gelmiş. Şimdi bizde de hata var vatandaş olarak. Şimdi az önce gazetede bir tane haber e, söylediniz, okudunuz, dikkatimi çekti. Şöyle e, Hatay ve çevresinde deniz kumunun otuz kırk yıldır kullanıldığı, evet, bunun sebeplerinden,
Milliyet'in manşetiydi. Hatay'ı tuzlu, e, Hatay'ı tuzlu kum yıktı.
evet, şimdi bilmeyenler için ben de inşaat
Evet.
Ekranda şu anda.
mühendisi değilim ama sadece okuduklarımdan ve duyduklarımdan söylüyorum bunu.
Evet, evet.
Şimdi deniz kumunun içerisinde malum tuzdan dolayı çimentoyu öldürüyor, betonu öldürüyor, işte e, demiri öldürüyor. Yani mukavemeti kalmıyor, o malzemeyi öldürüyor. Şimdi müteahhit bunu kullanıyor. Niye? Ucuza mal ediyor.
Evet.
Ve biz de gidiyoruz vatandaş olarak daha ucuz diye ama lüks diye bu evleri alıyoruz. O nedenden dolayı bu yapılan az önceki denetimlerin yapılıp yapılmadığını ekranları başında bulunan tüm vatandaşlarımız bu işlerin nasıl yürüdüğünü aslında hepsi biliyor. Yani biz tekrar aslında ben hocama sorarken cevabını bildiğim soruyu soruyorum. Halk da biliyor ama altını çizmemiz gerekiyor. Şimdi şu inşaat Allah aşkına hocam ya. Ya bak demiri eliyle parmağıyla çıkardı. Tel olmuş. Şimdi hangi kanun, hangi kitap şu anda bu evin içerisinde çöküp ölen insanları geri getirecek?
Şimdi az önce taksirin çok...
Belki de bunlar klasik müteahhitlik anlayışıyla yapılan binalar. Yani dediğiniz gibi zaten
Hocam söyledi, iki yıl önceki bina da yıkıldı.
Tabii, tabii maalesef.
ya işte
Şöyle bakmak lazım bence konuya. Hukuk aslında kurallar ya, yazılı kurallar hukuk. Peki yazılı olmayan kurallarımız, hani bizim vicdanımız, hani bizim ahlakımız? Bu binaları satan insanın, satan kişinin hangi kazanç vicdanını tatmin edebilecektir bugünkü tablo karşısında?
İnanılır gibi değil.
Ya evet, bu, bu müsaade edilebilir bir şey değil.
bin iki yüz kişi sadece bir binada hocam.
Evet. Evet, olabilir mi? Olabilir mi? Şimdi bu yüzden şu, şu da beni çok rahatlatmıyor. Evet, işte müteahhitler ya da kimse sorumlular. Evet, iyi müteahhitleri tenzih edelim. Gerçekten onu ayıralım.
Tabii çürük elmaları konuşuyoruz biz tabii ki.
Doğru yaptınız Fatih Bey. Kesinlikle, kesinlikle onu tenzih edelim. Çünkü gurur duyduğumuz müteahhitlerimiz var.
Tabii.
İtibarlı e, müteahhitlerimiz, firmalarımız var. Ama ya biz ceza verdik. Ceza vererek nereye varacağız? Ya da onun bir mal varlık, mal varlığı düzeyi var. Belki bin iki yüz kişinin zararını karşılayamayacak. Sadece yirmi kişinin ikisini karşılayabilecek. Peki ne olacak? Toplumsal yara, toplumsal sorun devam edecek mi?
Asıl problem burada zaten yani.
E, devam edecek. Hukuk bakın tek başına sorun olduktan sonra değil, koruyucu hukuk sisteminin olması lazım. Bunun iyi denetlenmesi, sistemin iyi işlemesi, uygulayıcıların da hukuka uymadığı zaman, hukuku dikkate almadığı zaman başına bir şeylerin geleceğini bilmesi lazım. Cezasızlık diye bir durumumuz var bizim. Bizde şöyle oluyor, ya yapalım bir şey olmaz.
Türk işi diyoruz ya.
Zaten affederler, ya bir af gelecektir, ya bir şey olacaktır. Ya bir şekilde ben bundan bir sorun yaşamam. Zaten herkes öyle yapıyor. Nereye baksa herkes aynısını yapıyor. Baksanıza şöyle bir başlık olabilir mi bir ülkede? Hatay'da tuz, Hatay'ı kuzlu, tuzlu kum yıktı. Ya inşaatta bu madem biliniyor bu kadar gerçeklikle, neden oradaki otorite buna dur demiyor? Neden o kumların denizden alınması hareketinde engelleyici olmuyor? Bu sadece Hatay için
Hukuku nerede
Evet,
değil.
kullanıyorsunuz siz?
aslında burada
Tabii, tabii.
Şimdi bakın.
konuşulması gereken çok konu var. Yani sadece müteahhitler üzerinden yürüyüp de değil ama bu geniş bir
Ben evet evet. Tabii.
Kesinlikle,
silsile ve
Geniş bir hocam da çok güzel.
kesinlikle, kesinlikle.
gerçekten e, herkes, yani kim bunlara tanıklık etmişse herkes payına düşeni almalı.
Bakın e, Sayın Hocam, ben programın başında bir şey söyledim.
Mutlaka.
Belki ekranları başında yeni geçmiş olan kıymetli izleyicilerimiz duymamış olabilir. İzninizle bir şey, bir konunun altını daha çizeceğim. Şimdi bu müteahhitler yakalandı, yüz kişi. İçeri atıldılar cezaevine. Savcılarımız, hakimlerimiz ne diyorsa o olacaklar. Ona inanıyoruz. Türk, yüce Türk adaletine güveniyoruz. Onda bir sorun yok.
İnşallah.
Peki. Az önce hocam da anlattı. Yapı denetim firmaları dedi. Belediye dedi. Belediye başkanları dedi. Şu anda ben bir soru soracağım vatandaş olarak. Şu an bu belediye başkanları nerede? Soruyorum, nerede bu adamlar? Bu insanlar nerede? Cevabını vereyim. Bu insanlar şu anda depremzede kardeşlerimize yardım dağıtıyorlar değil mi? Yardım dağıtıyorlar. Burada bir anormallik yok mu? O vatandaşlarımızın içerisinde hiçbir tane vatandaşımız bu belediye, ben bakın yanlış anlamayın, sadece oradaki insanların psikolojisini anlatmaya çalışıyorum. Bu vatandaşlarımızdan bir tanesi bir gün ya Sayın Başkan bak sen bu binaya onay vermedin mi? Senin mühendislerin bunu imzalamadı mı? Dediğinde bu başkan, yetkili, mimar, mühendis, avukat kimse, ne hangi meslekte olursa bu işte sorumlu, dahli olan herkesten bahsediyorum. Bu vatandaşın az önce hocam dedi ya, vicdan dedi, yazılı olmayan nasıl yüzüne bakacak?
Her şey kanun mu, kitap mı, insanlık mı? Ya insanlık değil midir? Ana temel noktamız, hareket noktamız insan olmamız değil mi? Biz depremin başında neyi konuştuk? Yağmalamaları konuştuk değil mi? Deprem olduğunda ne oluyor dedik, toplumda büyük bir tepki oldu falan. Sonra devletimiz gereğini yaptı, merdivenden düşmeler arttı vesaireler arttı. E baktığımız zaman olayın sonucuna böyle bir toplumuz biz. Biz hangi ara, bakın para para para, yani hangi ara böyle bir ahlak sorunu yaşayan insanlar aramızdan çıktı. Ben toplumu tamam böyle demiyorum, sakın yanlış anlaşılmasın. Biz çürük elmaları konuşuyoruz. Hocam da onu anlattı, ben de bunu anlattım, siz de bunu anlatıyorsunuz.
Kesinlikle.
Peki şu anda resmi rakamlara göre kırk iki bin yüz elli, belki artmış olabilir biz yayındayken, elli bin diyelim. Beklenen rakamı söylüyorum. Daha kaldırılmayan enkazlarımız var. Sonuç ne olacak? Okuduğum bir haberi paylaşıyorum hocam. Lütfen hani bu haber yanlışsa lütfen düzelt.
Buyurun, buyurun, buyurun lütfen.
on yıl artı bir yılda denetimsi, denetimli serbestlikle toplamda on bir yılda bu müteahhitlerin serbest kaldığına yönelik bir haber okudum. Doğru mu hocam? on bir yılda bu adamlar kurtulacak mı hocam?
Geçmişte örneğini gördük. doksan dokuz depreminden sonra bunun olduğunu gördük. Türkiye'de maalesef af diye bir kültür de gelişti. Sadece cezanın az olması, ceza infaz sisteminin cezaları düşürmesi değil. Bir de bu yetmezmiş gibi aflar geliyor. Bakın bu af meselesi çok sorunlu. Çünkü ben bir hata yaparım. Bir gün birisi beni affeder. Yaklaşımı kabul edebilir bir şey değil. Bence bu af kültürünün artık son zamanda ekonomik nedenlerle gelen bir takım düzenlemeler oldu. Artık bütünüyle kalkması lazım. Birisi suç işlediyse, birisi bir başkasının hakkını ihlal ettiyse, onun hakkı eğer ceza almaksa, ıslah edilmekse bunu yaşamak zorunda. Bunu kabul etmek zorundayız. Dünyanın her yerinde böyle.
Yani bu suç ama öyle böyle bir suç değil yani bu konuştuğumuz.
Ya değil tabii. Bunun, bunun, bunun veya bunun benzerini şimdi biz burada toplumsal bir şey görüyoruz. Ama bireysel olarak bir vatandaşın diğerine karşı işlediği suçta da aynısıdır. O affetmediği sürece ben o kişiyi affetmediğim sürece diyelim yaraladı. Ya devletin bu konuda bir af mekanizmasının olamaması gerekir. Vicdan dedik ya.
Yani bana işlenen suçu sen nasıl affediyorsun?
Affedemezsin. Devlete karşı olan suç da olabilir.
Doğru mu hocam?
Evet evet devlete karşı işlenen bir suç da olabilir. Örneğin siyasal bir suç işlendi. Devlet bunu affedebilir. Affedebilir çünkü kendisine yöneliktir. Devletin şahsiyeti.
Bireysel bana yaptığın suçu
Bana, bana yapılan burada insanların canları gitmiş, malları gitmiş. Ama bundan öncekilerde de öyle. O yüzden burada yaklaşımın sağlıklı olması lazım.
Sayın hocam, bir savaş çıksa Allah muhafaza ne kadar insan ölecek? İşte bu kadar insan ölecek.
Kesinlikle.
Savaş çıksa ya bundan beteri yok.
Kesinlikle.
Eğer bununla ilgili olarak hukuk ne diyorsa olacak, ona saygı. Biz sadece vicdanları konuşuyoruz. on yılda, on bir yılda bin iki yüz kişinin bu hayatını kaybetmiş olduğu, sadece bu işten sorumlu bir müteahhit ceza alacaksa, başka hiç kim sorumlu ceza almayacaksa vicdanlar rahat etmeyecektir. İnsanlar geleceklerini kaybettiler, hayallerini kaybettiler, ailesini, sevdiklerini, her şeyini kaybeden insanlarımız var. Bir görüntü vardı, sosyal medyada gördüm. Diyor ki, üç tane çocuğumu kaybettim.
Diyor ki dört tane dairem vardı arkamda yıkılmış olduğunuz gördüğünüz e, binada diyor. Yoklar. Arabam vardı sıfır. Gitti. Hepsi gitsin diyor. Şimdi evet bu görün çok teşekkür ederim. Eğer sesini açabilirseler çok memnun olurum. Anadan doğma.
Evet.
Dünyaya geldiği gibi.
Bu cümle her şeyi anlatıyor değil mi?
Aslında şimdi insan olmak bazı şeyleri anlamak için yeterli. Ne din, kültür, tarih, marih, hukuk, işte gazetecilik falan bunların hepsi bir kenara. Hepsi değerlidir gözümüzde ama önce insanız. Anadan doğma. Şimdi üç tane çocuğumu kaybetti dedi. Bu abimizin, bu kıymetli vatandaşımızın acısını hangi kanun, hangi kitap dindirebilir? Evlat, hayatımızdaki en değerli varlıklarımız evlatlarımız değil mi? Ailemiz değil mi?
Elbette.
En değerli varlıklarımız evmiş, arabaymış.
Elbette.
Hepsinin canı cehenneme. Nedir? Araba dediğinde çok özür dilerim bindiğimiz bir araç, alt tarafı dört tekerdir. Ev dediğinde barındığımız bir şey. Şimdi ona rağmen bu insanlar bu kadar metanetli, Allah daha da çok sabır versin. Ne diyor? Ağlamaktan gözlerimizde şey oldu. Sonuç yok diyor. Bizim toplumumuzun da hukuk sistemimizden beklediği hocam bana göre bu vicdanların bir nebze olsun. Tamamen rahatlatmak mümkün değil ama rahatlaması diye düşünüyorum. Vicdanları biraz rahatlatmamız gerektiğine inanıyorum. Hukuk sisteminde bu konuda evet.
Evet.
e, çok görev düşüyor.
Ben biraz şu konuda bilgilenmek istiyorum. Depremzedeler nasıl hak talebinde bulunacaklar? Bu süreçten sonra neler yapılması gerekiyor?
Tabii.
Lütfen bizi bu konuda bilgilendirir misiniz?
Ee, kademe kademe ilerleyeyim. Hızlı olsun hem de e, faydalı olsun gerçekten izleyiciler açısından.
Lütfen, lütfen.
Şöyle, ilk önce binalarının neden yıkıldığını, neden zarar gördüğünü tespit ettirmeliler. Eğer savcılıklar tarafından bu tür tespitler yapılmadı ise kendileri özel raporlar da alabilirler. Örneğin teknik bir heyetten, kendileri teknik itibarlı bir heyetten rapor alabilirler. Ya da savcılık tarafından bir dosya açılıp açılmadığını bilmiyorlarsa da, e, binalarına, enkaza, bu soruna ilişkin o halde kendileri adli mercilere başvurabilirler. Burada önemli bir e, yasal düzenlememiz var ve tabii avukatlar da zarar gördü. Avukatların ofisleri yıkıldı. Peki hukuki hizmetten nasıl faydalanacaklar bölgede? Burada bir zorluk var. Şunu bilsinler. Notere gidip bir avukatlık vekaletnamesi çıkartmak zorunda değiller. Bu tür formal yapılar yok. Yetki belgesi düzenlenebiliyor. Küçük bir yazı hemen şurada bizim önümüzdeki bir kağıda yazmak gibi. İşte ben şu avukatı, işte avukat şu kişiyi, şu baro numaralı şu kişiyi ev, e, yıkılan binamızın, şu adresteki binamızın e, yapılacak tespit işlemleri konusunda hukuki işlemleri yürütmeye yetkili kıldım gibi yazacaklar ve bunu verecekler.
Ne yazacaklar? El yazısıyla.
E, el yazısıyla da olur, bunun e, formları da var zaten yetki belgesi olarak.
Formları da var. Peki.
İstanbul Barosu'nun deprem hukuku konusunda bir rehberi var. Vatandaşlarımız duyuralım. Diğer baroların da var. Artık tüm barolar Ardahan'dan Antalya'ya, işte Gümüşhane'den artık Adana'ya hepsi çalışıyorlar bu konuda. O yüzden onların web sayfalarına girdikleri zaman onları yönlendirecek evraklara hızlıca ulaşabilirler. Tabii diğer konu şu, muhatabı doğru belirlemek. Peki muhatap ne zaman belirlenebilir? Doğru. Ancak tespitte, yapılacak tespit ve incelemede burada kusurun kime ait olduğunu öğrendiğimiz anda ne oldu? Diyarbakır'da yine medyaya çok yansımıştı. Bir avukat meslektaşımız kolon kesildiği için şikayette bulunmuştu.
Darp edildi.
Evet, evet ve Bina yıkıldı. Şimdi o binanın yıkılması sadece müteahhitin eksik yapmasına mı bağlı? Yoksa kolonun kesilmesine mi bağlı? Bakın teknik inceleme çok önemli. Hukukçuların bu konuda beslenmesi gerekiyor. Ama ellerinde bulunan verileri, örneğin daha önce bu binaya ilişkin bir e, dava görüldüyse bu tür veriler dosyaya kazandırılmış olabilir. Ya da e, kendileri enkaz kaldırılacaktır. Çünkü bir de sağlık açısından enkazların hızlı kaldırılması gibi bir durumla karşı karşıyayız. Gerçekten bir felaket var.
Bahsettiğiniz o avukat depremde vefat etti.
Evet, evet.
Ev sahibi yaşıyor. Allah rahmet eylesin.
Maalesef, maalesef, maalesef. Allah rahmet eylesin, evet. Şimdi buraya geldiğimizde de şöyle ilerlemek gerekiyor. Ee, enkaz kaldırılmak üzere ben de oradayım, vatandaş olarak can havliyle tespitte yapılamadığını düşünüyorum. O halde ne yapacağız? Biz çevrede özellikle teknik bilgisi olanlar varsa onlarla tutanaklaştıracağız durumu. Az önce gösterdiğiniz de çok önemli bir görüntü. Eline betonu alıyor. Beton kum olup akıp gidiyor. Şimdi bu görüntünün video haline kaydolması ve tutanaklaştırılması mümkündür. Dosyaya kazandırırsınız. Çünkü nedir?
Ya da kesilmiş kolonlar.
Elbette geniş bir çerçeveden başlayarak çekime, sonra yakınlaştırarak, sonrasında da o çektiğinizi hemen tutanak haline getirerek yazılı dosyaya kazandırmak, adli sisteme kazandırmak gerekir. Ee, dediğim gibi bunlar hızlı yapılabilir.
Peki telefonumuzla çektiğimiz o videolar delil sayılıyor mu?
Şimdi şöyle, aslında ben telefonla gidin çekinden önce resmi işlemlerle yapın kısmındayım. Ama yapamıyorsak, zaman sıkıntısı varsa enkaz kalkıyor, artık bir daha tespit etmem mümkün değil. Hata yapıldı, diyelim ki adli işlemin daha önce yapılması gerekiyordu ama yapılmadı. İşte o anda elbette bunlar delildir. Delildir artık. Çünkü kişinin başka türlü delil elde edebilme imkanı kalmamıştır.
İmkanı yok.
Ne yapacaktır? Bunu her bu vicdanda örneğin doksan dokuza göre şöyle bir şey görüyoruz Nur Hanım, Fatih Bey. İnsanlarımız daha hassas ve tepkili. Bu böyle kabul edilebilir. Türkiye'ye yakışan bir tablo değildir. Türkiye e, geri kalmış bir ülke değil ki binaları geri kalmış binalarda olacak.
Çok doğru.
Dünya standartında bina yapılmadıysa dünya vatandaşı olan Türk insanının e, dünya insanıyla gelişmiş ülkelerle aynı standartta yaşaması lazım.
Aynı standartta yaşamız.
E şimdi bunu sağlayamadıysak buna ilişkin hakim savcı da bu süreçte hassas olacaktır. Bunların hepsini delil olarak kabul edeceklerine inanıyorum.
Evet, yani Malatya'da Malatya'da gördüğümüz o bina e, depremde deprem öncesinde e, cennetten bir köşe diye sattıkları o bina iki bin sonrası yapılan yeni, yeni
Yürekten inanıyorum. Aksini düşünmek istemiyorum.
Evet, yeni. Ya iki yıllık binalar yıkılmıştı yani.
bir bina. Yani iki yıllık binalar, yönetmeliğe göre yapılan binalar.
Evet evet. Evet evet.
Dediğiniz gibi aslında burada bir silsile var ve o silsileyi takip edip inşallah gereken herkes gereken cezayı alacaktır yani. Çünkü burada e, yaşanan bu felaket öyle böyle değil.
Benim ancak bir şey eklemek istiyorum Fatih Bey izninizle.
Estağfurullah.
Şöyle, e, biz olaylar olduktan sonra birilerini cezalandırarak bir yere varamayacağız. Bundan sonra yapılması gereken şey gerçekten toplumu koruyacak, toplumu bir arada tutacak, onun can ve mal kaybına neden olmayacak hukuki düzenlemeyi hayata geçirmek ve ona sıkı sıkıya sarılmak. Birinin onu ihlal etmesine müsaade etmemek. Yapı denetim sistemi örneğin çok önemli. E peki uygulanmamış. Uygulaması olmayan, Türkiye'de kanunlar güzel, Türkiye'de mevzuat güzel, Türkiye'de nitelikli insanlar var. Peki nitelikli insanların vicdanı yok mu? Bir kısmının çok yüksek vicdanı var. Bir kısmı şu an bizde aynı duygulara, hatta çok, belki hepsi İçinde e, kusuru bulunanlar bile, ama şunu yapacağız. Kendimiz gibi bildiğimiz, işini insanlık için yapan, bilimle yapan, ahlakla yapan insanları yukarı taşıyacağız. Bunlara göz, e, dikkate almayan meslek sahiplerini de kusura bakmasınlar, artık müteahhitlik yapmasınlar.
Evet.
Yapı denetim işlemlerinde muhatap ve meşgul olmasınlar. Çünkü yapmadılarsa onlara bir daha bu konuda bir af, bir imkan sağlanmaması gerekir.
Evet. Bir de benim merak ettiğim bir konu var. Ee, sizi hazır stüdyomuza ağırlamışken sormak isterim.
Tabii buyurun, buyurun.
E, depremzede, deprem bölgesinde gerçekten çok sahipsiz kalan çocuklarımız var.
Evet.
Koruyucu ailelik konusunda, koruyucu aile şartları olmak konusunda bizi bilgilendirir misiniz?
Elbette, elbette.
Şartları neler?
Elbette öyle bir yere ayak temas ediyorsunuz ki binalar yıkıldı. Belki anne babalar gitti. Çocuklar şu an bir şekilde birileri tarafından teslim alındı. Ama o çocuklar ülkemizin geleceği. O çocuklara iyi bakmak ülkedeki herkesin sorumluluğu.
Hepimizin boynumuzun borcu.
Gözlerinizden gelen yaş gibi buna kıymet verecek şekilde bu işe özen gösterilmesi gerekiyor ve devletin de bir hassasiyet gösterdiğini düşünüyorum. Şimdi şu var, biz evlat edinmeyle koruyucu aile meselesini karıştırıyoruz. İkisi ayrı kavramlar. Bir kere vatandaş bunu bilsin. Bunu bilsin. Bunlar ayrı meseleler. Şimdi sorunumuz şu: ailesiz kalan, ailesine ulaşamayan çocukların ivedi korunması gerekiyor. İşte koruyucu aile aslında ivedi koruma için uygulanabilecek bir yöntem. Ne oluyor koruyucu aile? Bunlar bir ailenin bakabileceği şefkatle bakmaya müsait aileler. Bakın ekonomik olarak yeterli olacak. Örneğin bir, bir insan burada depremde zarar gördüyse artık kendisine bakabilecek durumu yokken koruyucu aile olmaya özenmemesi gerekir. Çünkü onun, o çocuğun geleceği için artık psikolojiden uzaklaşması gerekiyor. Peki ne olması gerekiyor? Çocuk deyince biz hani sadece sıfır iki yaş, beş yaş çocukları düşünmeyelim. sıfır on sekiz arası hepsi çocuk. Bir kısmı ergenlik döneminde, bir kısmı ilkokul çağında. Şimdi bunların hepsinin farklı farklı beklentileri var. İşte bunu, bu konuda bir yönetmelik var. Bu yönetmeliğin şartlarına uygun olarak kontrol edilerek e, ailelere teslimi yapılabiliyor. Ama şu an anladığım kadarıyla bu konuda biraz ağır davranılıyor. Ağır davranılması da aslında yerinde. Çünkü belki de anneler, babalar, ki umut ediyorum öyle olacak, sağlıklı bir şekilde çocuklarını tekrar sarılacaklar.
İnşallah. İnşallah.
Bu en çok e, isteğimiz ama çocukların da kurumlarda kalması onlar için iyi değil, aile ortamı gerekiyor.
İnşallah.
Aile içinde bu aileler e, sosyal çalışmacılar tarafından denetleniyorlar sürekli olarak. Kontrol ediliyorlar. Çocuğa uygun bir ekonomik imkan verebilirler mi? Bunun bedelli ve bedelsiz olan e, şekilleri var. Ama nihayetinde en önemli konu burada hukukun baktığı yerde çocuğun yararı meselesidir. Çocuğun üstün yararı neyse ona bakacağız. Ve Türkiye'de e, vicdanlı insanlar çocuklarımızın e, başıboş kalmaması, topluma faydalı olması için bu konuda çok talepliler.
İnşallah.
Ama e, bunun çok iyi süzüleceğinden de eminim, güveniyorum. Bu konuda bir hassasiyet var.
İnşallah.
E, umarım öyle olacaktır. Hukuken bunlar ifade edilebilir.
Ee, depremde hayatlarını kaybedenlerin e, miras meselelerini soran seyircilerimiz var.
Evet.
Oradaki haklar e, ya da korunması gereken durumlar neler?
Şöyle tabii şu an e, vefat ettiğinden emin olmayan kişiler var. Ya şu an mirasın, e, miras meselesinin başlayabilmesi için, hakkın doğabilmesi için ölümün resmi olarak kayıtlanması gerekiyor. Şimdi bu konularda biraz daha enkaz altında şeyimiz olduğu için bilemiyoruz ama e, vefat hali resmileşmiş kişiler açısından eğer kendisi vefat eden kişinin ayrı bir vasiyetname düzenlemesi söz konusu değilse, ki muhtemelen bu durumda hemen hemen hiç kimsenin yoktur, çok az vatandaşın olacaktır. Yasal miras oranları çerçevesinde mirası pay edilecektir. Bu şekilde alt soyunda çocukları ve ya da eşi hayattaysa onlar arasında bir paylaşım olacaktır. Yoksa yukarıya doğru baba kardeşlere yönelik olarak dağıtım yapılacaktır. Ee, ama ben umut ediyorum şu an ulaşılamadık kişilere ulaşılır.
İnşallah.
Sağlığı kendi
İnşallah.
İnşallah.
olmayanlar e, sağlığına hızlı bir şekilde tekrar kavuşurlar. Temennim bu yöndedir.
Umut Bey çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim konuk ettiğiniz için.
Ee, kısa sürede e, yani sorabildiğimiz e, ve size ulaştırmamız gereken soruları sormaya çalıştık. İnşallah yeniden sizi konuk etmek isteriz.
Sağ olun, sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Sevgili Fatih Polat, e, gazeteci arkadaşım, çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Çok sağ ol Fatih.
Ben teşekkür ederim bu imkanı sunduğunuz için.
E, Emekli T V'de seni hep takip ediyoruz.
Sağ olun.
Gerçekten emeklilerin sesiydin. E, özellikle E Y T konusundaki e, birçok yayınını takip ettik ve e, sonucu da hep beraber gördük.
Sağ olun. Evet.
Bu deprem konusunda da en başından beri gerek sahadasın, gerek yaptığın haberlerle, yardımlarınla e, birçok yaraya parmak bastın. Çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ben çok teşekkür ederim bu imkanı sunduğunuz için. Ee, Sayın hocamızdan ben de çok güzel faydalı bilgiler aldım.
Ben teşekkür ederim.
Bunları biz de değerlendirmeye çalışacağız inşallah. Şimdi sizin zaten vicdanlı bir insan olduğunuzu ben yakinen biri olarak bu toplumda bu bilincin, depremde zede kardeşlerimize yardım etme bilincinin oluşturulmasında bu ve benzeri programların çok büyük faydasının olduğunu düşünüyorum. Hukukçumuzla, televizyoncumuzla, gazetecimizle, işte toplumumuzun her kesimindeki insanlarımızla el birliğiyle bu işin üstesinden gelmemiz gerekiyor. Ben çok kısa bir şey söyleyeceğim. Baroların deprem bölgelerine avukatlar gönderdiğini duydum. Hocam daha iyi biliyordur. Bu da güzel bir gelişme.
Kesinlikle.
E, barolarımıza da çok teşekkür ediyoruz. Depremzede kardeşlerimizin yanlarında olduğunu bir avukat arkadaşım söyledi. Nöbet değişimiyle e, gittiklerini deprem noktalarında yardıma ihtiyaçlarını, hukuk yardımına ihtiyacı olanlara yardım ettiklerini de duydum. Emeği geçenleri kutluyorum ben de.
Evet. E, deprem bölgesinde ekiplerle bir hafta geçiren vatandaşlardan çok önemli bilgiler gelmiş.
Kesinlikle öyle.
Depreme gece yakalandıysanız yatak odası ve çocuk odasından lütfen ayrılmayın. Çünkü arama kurtarma çalışmaları öncelikle bu odadan başlatılıyor. Eski tip birbirine geçme yatağınız varsa bir an önce ondan kurtulun. Yüksek ve sağlam bazalardan alın. Baza altını mümkün olduğunca dolu tutun. Kıyafet, battaniye, yorgan gibi. Çünkü sağ ulaştırdıklarımızın e, çoğu baza yanlarında e, uzanan insanlardı. Bazalar çok önemli. Sakın ayakta, kiriş altlarında, merdiven boşluklarında ve koridorlarda durmayın. Çünkü şahit olduğum ölüm vakaları daha çok buralarda oluştu. Mutlaka çök kapan pozisyonunu yapın ama bu boş yerlerde değil. Özellikle bazaların yanında yapın. Kapandığınız esnada yatak üzerindeki battaniye, yorgan, yastık kendinizi korur. Bunu unutmayın. Kış aylarında asla atletle yatmayın.
Yara almayan ama soğuktan ölenlere denk geldik. Lütfen kış aylarında daha sıkı yatağa girin. Bazı kenarlarda e, su pardon bazı kenarlarında bazı vatandaşların su barındırdığını gördük ve kurtaranlar için çok büyük fayda sağladı. Çok şey kaybetmezsiniz. Lütfen başucunuzda su bulundurun. Varsa imkanınız yüksek katlı apartmanlar son tercihiniz olsun. Bu da çok önemli ve lütfen bu bilgileri paylaşın, olur mu? Duyduğunuz, duyurabildiğiniz herkese çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun efendim. Size de çok teşekkür ediyoruz.